Hoş geldiniz.
Merhaba. Mustafa Bey merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Hoş geldiniz.
Bu bilim merkezini sizler için yaptık. Sizlerin bilime ilginizin artması için yaptık. TÜBİTAK ile birlikte yaptık. Benim sizlerden isteğim sık sık hocalarınızla beraber bu bilim merkezine gelmeniz, buradaki faaliyetleri takip etmenizdir.
Başkanım, biz bilim merkezinde teleskoplar ile gökyüzünü incelemeyi çok sevdik. Hatta bu sayede Ay'ı ve Jüpiter'i yakından gördük. Ama biz Satürn ve halkalarını da yakından görmek istiyoruz. Acaba bize biraz daha güçlü bir teleskop alınabilir mi?
Tabii ki, niye olmasın?
İstiyoruz ve Düzce'yi temsil etmek istiyoruz ama nereden başlamamız gerektiğini bilmiyoruz. Belediyemiz bize bu konu hakkında yardımcı olur mu?
Tabii ki yardımcı olur.
Sadece gökyüzünün ötesine ulaşmak değil, aynı zamanda geçmişimizle bağ kurarak geleceğe yön vermektir.
Şurada sadece farkındalık değil, aynı zamanda adım atmaya çalışmaktayız. Kendi fikirlerinizi aktarabilir ve tarihe göz atabilirsiniz.
Uzay alanında çalışmak için neler yapmalı sorusu geldi. Evet, bizim gibi astronom, astrofizikçi arkadaşlarımız bu şekilde sorular cevaplayacaklar.
Biraz sonra belki bizim Uzay Enstitü Müdürümüz Mehmet Nefes Bey daha teknik bilgiler vereceklerdir sizlere ama ben sadece şunu ifade etmek isterim. Biz